Bugün sizlerle yeni videoda karşınızdayım. Bugün sizlere yopmail hesap vereceğim. Evet, bugün bir tane küfür, e, ismini okumayın, küfür var. Bir tane hesap, üç tane hesap vereceğim size. İlkine başlıyoruz. Kanalıma like atmayı, kanalıma abone olmayı, like atmayı. İlkine başlıyoruz. Yopmail hesaplar bunlar. Dün de yenisi geldi. Bayağı bir kişi izlemiş. İlk önce Rafa hesabımızı alalım. Bu var. Palet var. Surf var. Gale var. Support var. mister P G. Mortis kaç var?
Gift of darkness. You can't make me.
Edgar, Nani, B, Bibi, Frank,
Don't call me honey. Sayonara.
My tools ain't for fools.
Pam, Daryl, Jackie, Tara, Rico, Rosa, Poco, El Primo, Stu, Emz, sekiz bit, Tick, Bo, Dynamike, Brock, Jesse, Bull, Colt, Nita ve son olarak Shelly.
You look Flower power. El Primo.
Gibi Yopmail'i götürüyorum hesabı. Bir daha Yopmail Ali Emre et yopmail nokta com. Şimdi bir sonraki hesabımıza geçelim. Sıradakine geldik hemen. Deniz diye bir ona girelim. Evet, burası aslında güzel değil. İdare eder abi. Ee, Lua, Lu maxlanacak artıksa. Gel.
Hey!
Bir Edgar,
I could do this if I wanted to.
Mister Bat says hi.
Not tough enough. You're welcome.
Piper, Jackie, Carl. Domuz binicisi Carl var hesabı.
So much ignorance, so little time.
Daryl, Rico,
Weed 'em and reap, darling.
Poco, Barley, El Primo, sekiz bit, Tick, Bo, Dynamike, Colt, Brock, Jesse, Bull, Nita, Shelly.
El Primo! Time for trouble. Time to move to the boombox groove.
Hemen yapmayı göstereyim. Ya he he et yopmail nokta com. Bir sonraki hesabımıza geçiyoruz. İkinci hesabı geçiyoruz. on üç bin kupalık. Bu hesapta efsane var. Sen var. Açıl abi. Sen var değil mi? Açılmıyorsun. Evet, sen var. Lu var. Colette var. Surge var. Gale var. Sen var. Mortis var. Edgar var. Nani var. B var. Fuse var. Frank var. Pam var. Piper var. Jackie, Tara, Penny, Daryl, Rico, Rosa, Poco, Barley, El Primo, Stu, Emz, sekiz bit, Tick, Bo, Dynamike, Brock, Jesse, Bull, Colt, Nita, Shelly. Şimdi hemen yapmayı vereyim.
kralkrov et yopmail nokta com. Ve bu kadar. Videomuz bu kadar. Kanalımıza görüşmek üzere.